Arkadaşlarım selam. Bugün sizlerle zamansız zamana niyet ederek bir ex partner açılımı yapmak istiyorum. Yani benim arkadaşımın aklını kurcalayan, onu düşündüren bu ex partnerleri bugün konuşturmak istiyorum. Şimdi açıkçası deste seç mi yapsam, direkt kartların tek kart mı kullansam emin olamadım ama bugün şu an yani bu kartı kullanmak istedim. Deste seç yapmayayım. Bu karttan da destek alarak bu tarot kartımı kullanacağım bugün. İçimden o şekilde geldi. Akışta olalım. Şimdi başlayalım. Bu videoyu izleyen arkadaşımın ex partneri için neler görmesi, neler duyması, neler bilmesi gerek. Bize bir yol göster. Ona neler anlatmalıyım? Ona ne önerilerde bulunursun? Anlatmanı istiyorum. Bunu dediğim gibi zamansız zamana niyet ediyorum. İsteyen herkes istediği zaman izleyebilir bu videoyu. Umarım size bir yol gösterici olur. Şimdi bu kart baktı kendine. Kaç tane oldu? Kupa Prensi, Değnek Altılısı, Değnek Kralı, Aziz, Tılsım Beşlisi, Kılıç Üçlüsü, Kılıç Ası, Tılsım Üçlüsü. İki tane daha çekelim. Şunlar çok gitmek istedi. Bunları alalım. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur kartları. Şöyle yapayım. Evet, kartların geneline baktığımda arkadaşlarım bu zaten görüyorsunuz açılımın tam ortasına bir kılıç üçlüsü geldi. Şu şekilde. Her şey soran unuttum, kusura bakmayın. Burçları soranlar oluyor. Burada tılsımlar çoğunlukta toprak elementi burçları, yani Oğlak, Boğa, Başak. Bu sizin burcunuz olabilir, yükseleniniz olabilir ya da aklınızdaki kişinin burçları olabilir. Ama dediğim gibi önemli değil bunu. Çok bir önemi yok. Siz genel açılıma bakın, kendinize uyanı alın. Bir de bir tane daha söyleyecek olursam o da terazi, kova, ikizleri söyleyebilirim.
Şimdi başlayalım. Arkadaşlarım, bu kişi bana pek iyi hissettirmedi. İlk olarak şunu söyleyeyim. Sizin kalbinizi çok kırmış, sizi çok yaralamış, sizi çok yani paramparça etmiş bu kişi. İlk önce size çok böyle toy, temiz, şey böyle hani heyecanlı bir şekilde yaklaşmış size. Çok heyecanlı gelmiş. Hani sizi istediğine çok ikna etmiş, sizi böyle iltifatlara boğmuş, sevgiye boğmuş. Yani sizi elde etmek için her şeyi yapmış diyebilirim. Siz de buna inanmışsınız tabii ki. Çünkü yani gerçekten iyi bir manipülatör olduğunu görüyorum burada. Ama gerçek derin hisler, derin bilinçaltına okuduğum zaman bu kişi arkadaşlar çok toy bir insan. Yani böyle bir an olur bir hevesle işte size yapmadığını, istediğiniz her şeyi yapar. Yani sizi elde etmek için eserse istediği her şeyi yapar. Ondan sonra işine gelmez, kaçar gider. Mesela burada ben şeytan kartı geldi. Yani en sevmediğim kart budur tarotta. Şeytan kartıdır. Yani bana hiç güzel şeyler hissettirmez zaten, görüyorsunuz. Gerçekten bu biraz da size cinsellik için gözünüzü boyamış, cinsellik yaşamak için gözünüzü boyamış olabilir. Çünkü ben bu insanda hani düzgün bir insan profili görmüyorum maalesef. Yani bunu dinlerken belki sizi üzüyor olabilirim. Hayır öyle değil diyor olabilirsiniz ama yani ben derin bilinçaltına baktığımda bu insanda hani böyle masum bir sevgi, böyle bir aşk göremiyorum maalesef. Çünkü bu insan bir kere maddiyata aşırı düşkün biri. Hani paraya çok önem veriyor. Ve gördüğüm kadarıyla bu babasından ya da ailesinden zengin biri olarak görüyorum. Çünkü hani yaşının da pek olgun olduğunu düşünmüyorum. Yani yaşı küçük değilse bile kendi hayatını kendi kendine kazanabilen biri olarak görmüyorum bu kişiyi. Yani bu ailesine bağlılık yaratıyor gibi görüyorum. Yani ailesine bir bağlılığı var bu kişinin. Maddiyata aşırı önem veriyor ve bu hani dünyevi zevklerde, anlatabiliyor muyum hani? Zaten burada da üçüncü kişi enerjisi de görüyorum. Hani bugün size ben seni çok seviyorum, sana şöyle aşığım, senin için şöyle yaparım, böyle yaparım deyip iki gün sonra başka insanlarla konuşuyor enerjisi alıyorum arkadaşlar. Şu an ben bu insanın zaten hayatında ciddi olmasa da zaten ciddiyet bekleyen birisi olarak da görmüyorum ama bu kişinin hayatında her zaman birileri var.
Ve biraz da ben bunun bolluğunun bereketinin gittiğini düşünüyorum. Hani parası var ama vurup harman savuruyor. Dediğim gibi çok manipülatör biri olarak görüyorum bunu. Şu kartımdan destek almak istiyorum. Hiç güzel şeyler hissettirmedi bana ya. Bu videoyu izleyen arkadaşıma ne önerilerde bulunursun? Şu anki sizi sormak istiyorum. Öncelikle bu videoyu izleyen arkadaşım nasıl bir duygu durumunda? Ona ne önerilerde bulunursun? Ona nasıl bir yön gösterirsin? Sizi sormak istiyorum. Evet. Siz üzülmüşsünüz arkadaşım. Siz bu kişiye gerçekten duygu beslemişsiniz ve emeğinizin boşa gittiğini düşünüyorsunuz. Siz onu böyle sizi sevdiğine gerçekten inanmışsınız. Ve bunu da çok iyi inandırmış size. Böyle kendini çok farklı göstermiş. Ne istediğini bilen, tamamen düşünülmüş bir şekilde size geldiğini, sizi gerçekten çok istediğini, sizin için yapmayacağı bir şey olmadığını size belirterek size gelmiş, size bunları söylemiş. Ve siz de buna inanmışsınız ve bu kişi için bir emek vermişsiniz. Ona gerçekten saf duygularınızla yaklaşmışsınız ama arkadaşlarım çok özür diliyorum. Bu bana akışta geldiği için size bunu söylemek zorundayım. Bu kişi sizin aklınızda düşündüğünüz gibi biri değil maalesef. Sizin kadar saf ve temiz duygular besleyen biri değil. Ama bunu kişisel algılamanızı istemiyorum. Bu sadece size karşı bu şekilde davranan biri değil. Bu kişinin karakterini ben böyle görüyorum. Hani hovarda yaşayan birisi bu kişi. Başka neler söylemek istersin arkadaşıma? Gelecek için çekmek istiyorum. Arkadaşı, bu videoyu izleyen arkadaşım nasıl davranmalı, ne yapmalı? Evet üzüldü, evet kalbi kırıldı ama şu an nasıl davranmalı? Arkadaşlarım size diyor ki, şu gözüme çarptı. Bu ilişkiyi bırakın gidin diyor. Yani zihinsel olarak da bu kişiyi bırakmanızı öneriyor. Siz diyor bu kişiyi ne zaman bırakır, yani zihninizde tam olarak maddi manevi kendinizde ne kadar uzaklaştırırsanız size o kadar güzellik bekliyor. Bakın arkadaşlarım, size gerçekten saf duygularla yaklaşacak yeni biri gelebilir. Size yeni biri vaat ediyor. Hani mesela bakın şöyle göstereyim.
Bu kişi bu tarafa doğru gidiyor, görüyorsunuz kayığın yönü ve Tılsım Prensi çıktı yanında. Yani siz ne zaman ki bu kişiyi eskiden düşündüğünüz, şu an aklınızdaki olan kişiyi ne zaman bırakır, başka yöne doğru gitmeye başlarsanız sizi o zaman çok güzel şeyler bekliyor. Siz bir yıldız gibi parlayacaksınız arkadaşlarım. Yani bu kişi sizin yıldızınızı da düşürüyor, sizin bolluğunuzu da düşürüyor, bereketinizi de düşürüyor ve sizin yani baksanıza sizi bu şekilde gördüm. Bu şekilde verdi kartlar. Siz çok düşünceli, çok mutsuz. Hani dünyada artık hani bir zevkiniz kalmamış sizin o kişiyi düşünmekten. Ama dediğim gibi ne zaman bırakır giderseniz size çok güzel şeyler bekliyor. Bu kişiyi kartlarım bırakmanızı öneriyor. Çünkü siz bir yıldızsınız arkadaşım. Şimdi konuşturma kartlarımdan destek almak istiyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşıma şu çok dikkatimi çekten bir tane daha çekmek istiyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşıma aklındaki düşündüğü ex partneri yanında olsaydı arkadaşıma ne söylemek isterdi? Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın. Şöyle göstereyim. Yani <laughs> çok komik gerçekten. Bu kartı şeytan kartıyla böyle bir şey yaptım. Seni bildim bileli <laughs> içim kıpır kıpır. Biliyoruz senin içinin kıpır kıpır olduğunu. Düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın. Yani bu kişi sizi cinsel olarak çekiliyor arkadaşlarım. Sizi güzel buluyor, çekici buluyor. Ama dediğim gibi sizin istediğiniz ciddi ilişki hamuru yok ya bu kişide. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok güzel olabilirdi. Yani ayrıysak senin yüzünden ayrıyız. Bu şekilde arkadaşlarım bugünkü açılımım. Eğer beğendiyseniz, uyumlandıysanız alma verme dengesine denge olması açısından videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Bana ne kadar destek olursanız ben o kadar büyük motivasyonla video çekiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.